<laughs> Evet.
<laughs> Merhaba Memur Chuck.
Merhaba kızlar. Ah, yine geç kaldınız demek. Öğretmen Max'e her şeyi anlatayım mı?
Hadi ama Chuck, lütfen yapma bunu.
Evet, öğretmen Max'e söyleme. Başımız belaya girer.
Üzgünüm kızlar ama kural kuraldır. Her şeyi anlatmalıyım.
Chuck, sana bir çikolata versek nasıl olur?
Ah, buna bayılırım ama yine de Max'e sürekli geç kaldığınızı söylemek zorundayım.
Chuck son zamanlarda çok kaba. Ona katlanamıyorum.
Katılıyorum. Onunla pazarlık yapmak imkansız.
Güzel.
Chuck, burada neler oluyor?
Mandy bak, Milana ve Steph hep geç kalıyor. Onları kara listene yaz.
Asıl seni kara listeme alacağım.
Beni mi? Mandy neden ki?
Sürekli işte uyuduğun için.
Ama sadece bir kez oldu, bir kez.
Umrumda değil. Her neyse, Milana ve Steph artık arkadaşım. Onlara zarar vermem. Tamam mı?
Ee, anladım, tamam.
Mandy'nin bizi koruyacağını hiç beklemiyordum.
Hadi kızlar.
Be.
B.
Endişelenmeyin.
Merhaba kızlar.
Merhaba kızlar.
Merhaba. Onlarla konuşacağım ve sana zarar veremezler.
Bu işe yaramaz. Onlar çok kötüler.
Bekleyin. Onlardan korkar ve sorunlarından kaçarsan sana zorbalık etmekten vazgeçmezler. Onlarla başa çıkmak zorundasın. Hem de hemen.
Tamam Angie, onlarla uğraşmaya hazırım.
Aa, bakın kim gelmiş. Ağlak bir bebek ve arkadaşı. <laughs>
Ah, bu çok güzel. Kızlar, neden onu takıma almıyoruz? Top peşinde koşup çantaları taşır. <laughs>
Şimdi beni dinleyin tenisçi kızlar. Yin kampüse taciz edilmek için gelmedi, tamam mı? Bazı insanların aksine o çalışmaya geldi, tamam mı? O yüzden onu rahat bırakın.
Evet, benden uzak durun.
Arkadaşın Yin yaptığı şey için özür dilerse onu rahat bırakırız. Şimdi göreceksin, tamam mı?
Şimdi size tavsiyem arkanızı kollayın.
Ayağınız takılır ya da kafanıza top çarparsa bilin ki kazadır.
Sana söyledim Angie. Tenisçiler çok kötüler.
Bence onlar korkak tavuk, tamam mı? Sana dokunamazlar, izin vermem. Hadi gel sınıfa gidelim.
Benz, yakala topu.
Duck yakala. Ah, keşke şu ezi takım almasaydık be oğlum. Hey Bubble, notu Mia'ya ver. Ama kimseye gösterme.
Tamam Goofy. Mia, senden gerçekten hoşlanıyorum. Çıkalım mı?
<laughs> Hey Bubble, başkalarının notlarını okumamalısın.
Ha, sana Mia ve Goofy'nin aşık olduğunu söylemiştim. Mia Goofy kalp kalp, Mia Goofy muş muş.
Dylan, uydurmayı bırak. Biz arkadaşız. Ay bu da neydi?
Çocuklar, bugünkü dersimizin konusu gençler arasındaki ilişkiler. Tüm gençler birbirlerine saygı duymalı ve yardım etmeli.
Evet, çok doğru. Ama bunu herkes bilmiyor. Birisi saygı ve yardım istiyorsa önce bunu hak etmek zorundadır.
Evet, tamamen katılıyorum.
Evet, bunu hak etmelisin.
İşte yine tartışmaya başladınız.
Max, seninle bir saniye konuşabilir miyim?
Kedi, aslında şu an dersteyim. Bu çok önemli bir konu.
Aa, bir saniye dedim. Konuşmamız lazım.
Çocuklar bekleyin, hemen geliyorum. Kedi, sorun ne?
Max, seni o kadar çok özledim ki hemen öpmek istedim.
Kahretsin Kedi, ciddi bir şey oldu sandım.
Max, dişi kaplanın büyük kedisini özledi. Bu çok ciddi bir durum.
Peki hızlı bir öpücük, hemen derse gitmem lazım.
Yin, bugün okuldan sonra alışverişe gideceğim. Benimle gelmek ister misin?
Alışveriş mi? Evet, alışverişi çok severim.
Harika, o zaman birlikte gideriz. Alo? Merhaba. Ben iyiyim, sen nasılsın? Yin, sen git, ben sana yetişirim.
Tamam.
Evet, çok güzel. Bugün alışverişe gidiyorum.
Aa bak yeni kız geliyor.
Dostum, tenisçiler yine ona sataşacak bence.
Kesinlikle haklısın.
Hepimiz bunu bekliyoruz, öyle değil mi?
<laughs> Evet. Kesinlikle haklısın.
Ben bak yeni kız geldi.
Bir saniye. Ben hemen döneceğim. Yin, düşünüyordum ve fark ettim. Artık kavga etmemeliyiz. Aksine birbirimize saygı duymalı ve yardım etmeliyiz. Max'ın söylediği gibi.
Ah tanrım, ciddi misin? Artık bana kızgın değil misin sen?
Aa, hayır, hiç de kızgın değilim.
Bak, Bonya Yin'le konuşuyor.
Ne hakkında olduğunu merak ediyorum.
Umarım barışmaz bunlar.
Onunla barışırsa takımdan ayrılırım.
Bu ciddi bir iddia.
Bu ciddi bir iddia.
Sakin olun çocuklar. Kızlar bunu kendileri çözer.
Bize çocuklar demesinden bıktım artık. Bize artık çocuklar demekten vazgeç dostum.
Barışmamıza.
Barışmamıza.
Aa, biliyor musun Yin, ben ve arkadaşlarım barıştığımızda hep sarılırız. Sarılalım mı?
Olur, sarılalım hadi.
Evet, bugün benim günüm.
Hey ezikler, ben tenisçilerle barıştım.
Bonya, onunla ne hakkında konuştun?
Şimdi göreceksin.
<laughs> Neden gülüyorsunuz siz?
<laughs> Çünkü sen bir tavuksun. <laughs>
Ne?
<laughs> Ne ne? Sen bir tavuksun.
Evet, sırtında yazıyor. <laughs>
Yin, sorun ne?
Tenisçiler.
Yeni rahat bırakın. Bu onun suçu değil.
Bilin diye söylüyorum. Öpüşme fotoğrafını biz koyduk, tamam mı?
Ne?
Ne?
Ciddi misiniz?
Ciddi misiniz?
Evet, biz koyduk.
Evet, biz koyduk. Ciddiyiz.
Ciddiyiz.
Pekala. Sen bittin.
Arkadaşlarıma elini sürme, tamam mı? Seni hemen kampüsten atarım.
Nereye gidiyorsunuz?
Nereye gidiyorsunuz?